Bismillah diyelim. Çalışma hayatı da ilginçtir yani. Sebep nedir? İnsan tasavvuf ehli olduğu zaman namaz ehli dahi bilen olsa şimdi bu zamanın insanların içine karışmak zorunda kalıyor. Bu karşılıklı olarak da benimseme olayları yaşanıyor. Gene bu zamanlar iyidir. Bundan 15-20 yıl önce olsaydı sakallı bir insan düzgün bir yerde duramazdı, barınamazdı. Namazlı insan da barınamazdı. Şimdi ülke belli bir süre ilerledi yani. Şu andaki yani düzen fena değil. 20, 30 yıl önce tamamıyla bir Müslüman benimsenmiyordu toplum tarafından. Toplumların iradesi öyledir ki yönlendirilir. Yani nasıl desem size şöyle anlatayım. Diyelim ki Lenin yok mu meşhur? Heykelleri vardır, şeyleri vardır. İnsanlar acayip. Allah'a bağlı olmadığı için, iman da olmadığı için sürükleniyorlar. İlk başta çıkarken, o komünizmi çıkartırken halkların adaletleri yok, toprağın reformları bilmem ne çıkardılar. En az 20 milyon insanı biçtiler. Herkesi böyle üstüne. Böyle nasıl yaptılar bunu peki? İşte zamanla iyi şeyler göstererek düzeni kuruyorsun, ondan sonra ele alıyorsun. İşte bu ülkede de böyle Müslümanlara karşı gene Müslümanları kışkırtıyorlardı. Yani işte iradeni eğer ki Kur'an, sünnet ya da yani diyelim ki eski örf adetlerine o zaman yani Osmanlı'dan diyorum kalsa böyle insan dikkat ederdi ama Cumhuriyet kurulduktan sonra bizim ülkede bu yaşandı yani. Her şey böyle güzel ayaklarıyla sunuldu, özgürlükler, demokrasiler, bilmem neler. Ama o arada nice insanları perişan ettiler. Bütün sistemler aynıdır. Yalnız şeriat sistemi yani Allah Azze Celle Celaluhu'nun istekleri üzerine olsa dünya huzur yeri olur. Yani zekat verirse, sadakalar dönse, kimseye karışılmasa, yani dinsizliğe karışacaksın. Karışacaksın kardeşim. Ateizme karışacaksın. İşte bu komünizm, ateizm bunlar insanları hep helak etmiştir. Bugün ama bilen onları seven var ya, şaka gibi. 20 milyon, 10 milyon insan helak olmuş. Bugün onları seven var. Yani zalimleri sevmek ne demek? İşte bu da bu zamanda işte diyelim ki dönelim ülkemize. Bundan önceki hükümetlerde CHP zihniyeti vardı. O zihniyet sahte değil. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi DNA'sı bozuk. Yani bugün onlar tam gücü eline gelse Müslüman bir adam diyelim ki belediyede çalışıyor. Benimsenmez. O benimsenmeme o kendi peşinde gittiği halkı hemen etkiler, dışlar. Ya bugün iyi ki böyle işte bu ülkeye böyle bir adam geldi de şimdi karşı cerrah Kıpırdayamıyor. Çünkü zihinlerini öyle aşılandı. Aman demokrasi var, aman şimdi insan hakları var şeyle. Çünkü öteki türlü insanlar namaz kılmayan insan namaz kılan insanı sevmez. Benimsemez. Gücü bulsa derhal salça olur. Şimdi bir Müslüman insan işe gidiyor işte, diyelim belediyede çalışıyor. Namazda adam. Şimdi buradan iyi yanı bu. Kötü yanı ne? Şu anda örneğin bir şey demiyorlar ama şimdi namaz kılmayan bir insan namaz kılan insanı kesinlikle sevmez. Şimdi yasaydı bilmem neydi diye şey yapamadığı için duruyor. Ama onların enerjisi hele daha var. Enerjisi var. Yani sıhhatli bir sofi, sıhhatli bir Müslüman, sıhhatsiz bir yerde barınması biraz zordur. Allah Celle Celaluhu'nun yardımıyla idare ediliyor. Bunu bilmemiz lazım. Ya da işte başka bir iş yerinde, böyle bir iş, ne diyelim, holdinglerde, o bina yapılarında, yani bana ne diyelim böyle ya, böyle kravatların, eteklerin gittiği yerlerde bir sofinin barınması. Sıkıntılı işler. Sıkıntılı işler. Sebebi bundan dolayı, çünkü yaşamayan bir insan böyle yok insan hakları bilmem, bunlar tutucudur, tutuyorlar. Yoksa işlerinde nefret vardır. Bunların işlerinde nefret vardır. Öyle kardeş gibi yaşayalım bilmem ne. Bunların hepsi dümendir ama biz Müslümanlar da yarıyor yani sonuçta. Kıpırdayamıyorlar. Bundan önce hani eskiler daha güzel idrak eder ama hidayete geldiği zaman hatırlayın ne anlatırdık? İslamlaşma, Müslümanca yaşama, bireysel. Bu ülkede 20 yıl önce, 30 yıl önce yani çok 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 zordu. Daha da eskiye gittiğin zaman dehşet zordu. Müslüman gene var mıydı? Vardı. Zaten biz ne anlattık? Allah İslam'ın sahibi ve koruyucusudur. İslam bozulmaz, insanlar bozulur. Bunu hiç unutmayın. Ya Allah yani İslam yani Allah Celle Celaluhu bir insanın imanını kabul eder. Bir insanın sözlerinden çıkan kelimeleri kabul edecek diye bir kaidesi yoktur. Bu böyledir. İş ortamları da öyledir. Hatta böyle diyelim. Diyelim ki bir Müslümanların yerinde çalışsam bilen orada elektrik yani enerji çarpışması muhakkak olur. Yani iki tane Müslüman diyelim dursa bir yerde, bilin ki orada bilen buğz döner, haset döner, döner yani bundan kaçamazsın. Bu tekfircilere derim ya ben, bu tekfirciler herkes tekfir eder. Yani iki tane tekfirci yan yana gelse birbirini tekfir eder. Kaide böyledir. İşte o yüzden insan bunları bilmek zorunda. Rızkını kazandığı yerde de karşı cerrahın bilecek yani o adam seni sevmez. Ancak menfaati varsa sever iş yerinde. Menfaati varsa.
Allah da böyle durumlarda orada durunacak ve rızkını verecekse karşı cenaha iman eden eyle Allah'ın <coughs> Müslüman kulları dursun rızkını alsın diye ona göre ayar çekiyor. Yani menfaat gösteriyor. Müslüman da iyi, yumuşak huylu olduğu için göz yumuyor. Çalışmadı, adam çalışmıyor örneğin. Belediyelerde, devletin yerlerinde adam çalışmıyor düzgün. Müslüman da göz yumduğu için ne oluyor? Ses çıkmıyor. Ama bunları bilmek zorundayız. Yani bugün imanın kuvvetliyse ya da iman yolundaysan nerede çalışırsan çalış. Yani öyle keyif, hani keyifli gibi gözükse de keyif yoktur. Çünkü Allah Celle Celaluhu kalpler elinde. Yani zaten bir adam diyelim ki kendi yaşantım için yani komünisti bilmem neydi sevemem. Zaten caiz değil, hani sevemem. Zaten ben ondan anlaşıyorsam o zaman ben mi inancımda, benim imanımda bir sıkıntı var. Kaide böyledir. Ha, Müslümanlar içinde çalışıyorum değil mi? Onlara karşı da örneğin diyelim aynısını yaşıyorsam yine ben tehlikedeyim. Yani yine benim inancımda, imanımda bir sıkıntı var. Çünkü merhametli olmak zorundayım. Merhametli olmazsam olmaz. Ama öteki türlü dengeler böyle yaratılıyor. Yani huzur ortamı Allah niye versin? Hem İslam'dan uzak bir toplum ol, hem de sana huzur versin. Şimdi insanlar şeyi aldanıyor. Batı işte çok şey, Batı bilmem ilerlemiş. Tabii ilerleyecek Batı. Dinsiz Batı. Dinsizlikte birleşmişler, sömürüde birleşmişler. Onların mutluluğu yeryüzündeki fitneden kaynaklı. Yani ülkelerinin liderleri, ülkeleri başka ülkeleri sömürüyorlar. Mutlulukları bu. Gerçek manada mutlu değiller. İçine girdiğin zaman anlarsın. Dıştan bakınca ekonomisi kuvvetli gözüküyor. Arabalılar, işleri, maaşları yüksek. Batı öyle, modern olarak öyle. Ama içine girdiğin zaman ancak anlarsın. Bir aile yapısının olmadığını, vahşilikte çok ileri gittiklerini. Ama şimdi insanlara Batı ne yapmış? Vahşiyi başka coğrafyadaki insanlara vahşi demiş. Onları televizyonlara sürmüş. Filmlere onları koymuş. Kendi vahşiliklerini örtmüşler. Şimdi bizim de şimdi iman zaten zayıf, feraset olmayınca, bilmem ne olmayınca ne oluyor? Bunları göremiyor insan işte. Batı hayranlığı o. Batı'daki hayranlık ne biliyor musun? Vahşi, nefsin vahşi oluşu. Nefsin vahşi oluşu. Ha Afrika'daki bir cahilin vahşiliği diyelim. Ha diyelim Uzak Doğu'daki bir vahşi. Memleketimizin içinde de vahşiler var. Vahşi demek yamyam değil. Batı'nın vahşiliği farklı.
Merhametleri yok. Yok. Ha, istisna. Ama öteki türlü yok yani. Vahşilik acayip bir boyuttur. Bir ara onun sohbetini edelim. Öyle vahşi şeyleri deyince zihinlere, çünkü onlar öyle aşılamışlar. Kızılderili, işte Afrika'daki yamyam demişler. Vahşiliği böyle belirtmişler. Halbuki nice böyle modern vahşilik vardır. Yani bir köpeği çocuktan üstün tutma. Böyle acayip acayip şeyler var. İnsan hakları, şeyleri, hayvan hakları. Hayvan hakları o kadar öndedir ki insanın hakkı geride kalır. Yani vahşilik anlayışı farklıdır. O yüzden bunları bileceğiz. Hangi toplum içinde yaşıyorsak onu uyanmamız lazım. Ve kalben, o yüzden İslam ne diyor? Kalben uzak. Yani çalışırsın, tamam, işini şey yaparsın ama kalben uzak duracaksın. Yani ilmi siyaseti bileceksin. Çünkü niye? Seversen onlara benzersin. Onlara da benzediğin zaman senin ibadetin, itaatin karavanaya düşer. Komple düşmese bile düşer, tehlikedesin. Çok kurnaz olmak, uyanık olmak lazım. Bilgilenirsek güzel yaşarız. Bilgilenmezsek güzel yaşadığımızı zannederiz. Bak niye? Adam bak anlatıyorum. Bir komünizmi. Nasıl böyle sosyalizm bilmem ne ayakları. Halbuki binlerce, milyonlarca insanın ölümüne sebep olmuşlar. Ama bak bu arka planda özgür eşitçilik, özgürcülük bilmem ne satıyorlar böyle. İnsanlar arka tarafına bakmıyor ki. Faşizmin arkasına bakılmıyor, komünizmin arkasına bakılmıyor ki. Hep hainlik, hep insanlar helak olmuş. Kapitalizmin verdiği düzendeki binlerce insan var şu anda bu milletin hali ne? Kapitalizmden. Kapitalizmden. Ama şimdi baktığın zaman bir sıkıntı yokmuş gibi. Herkesin derdi İslam. İslam'a geldiğin zaman vahşi, İslam'a geldiğin zaman işte insan hakları yok. İslam'a hep yalan. Çünkü neden? İnsanların bulduğu yönetim sistemleri hep katliam üzerine, sömürü üzerine. İslam öyle mi? Tabii ki asacak seni. Sen haksız yere can alıyorsan, karşı tarafta bundan razı değilse asacak seni canım. Sen çalıyorsan tabii ki kolunu kesecek. Çalma kardeşim. Ha, çalma durumu sev, aç kalır da bilmem ne. Bilmem ne bilmem ne. Ne güzel olur mu öyle? Olmaz. Ha, devlet sana bakmaz İslam olsa. Ha, devlet sana bakmaz da çalıyorsa o başka bir şey. Ama muhakkak sana devlet başlar. Bakar. Bu da işte imanla imansızlıkla dünyada dönen tek şey budur.
İman, imansızlık. İmansızlık çok çeşitlidir. İman da çok çeşitli. Yani iman sabittir de Müslüman çeşitlidir. O da iman derecesine göre işte imanın yani hakikatine göre, benimsemesine göre değişir. Ama küfür tarafı çok daha değişiktir. Yani dinsizliği inkar, din yani dinleri inkar etmeden başta dinleri varmış gibi gözükme var. Yani çok çeşittir. Bunları bilmemiz lazım. Müslüman ferasetli olur. Müslüman bilmek zorunda. Bilmediği zaman sürüklenir, düşer. Çünkü toplu şekilde insanlar toplu şekilde kandırılıyor. İşte bak ne anlattık demin, toplu şekilde kandırılıyor. Sana iyiyi vaat ederler, seni köleleştirirler, hiç anlayamazsın. O arada 5 aile, 10 aile gerçekten feraha ulaşır. Şimdi o komünizmi kurdukları zaman o aileler, Leninler, Stalinler, bunlar böyle sanki fabrikada mı çalışmışlar? Takım elbiselerini giymişler, İnsanların ölümüne sebebiyet vermişler. Ne? Böyle böyle düşüneceğiz diye. Aynen böyle. Yani o liderler, o yöneticilerin hepsinin çoğu keyif yapar o sistemin içinde. Parti içindekiler keyif yapar. Şimdi Çin, sorsam komünist. Ay Çin Partisi'nin şimdi ne adamlar var Çin Partisi'nde? Öyle değil mi? Çin Partisi'nin ne adamları var? Bir ton adamları var. Hepsi lüks. Hepsi sosyete. Halkına baktığın zaman ne? Bir tane çocuk yapacaksın. Şu verilen karneyle yemek yiyeceksin. Burasını göstermiyorlar. Aa, Çin çok gelişmiş. Hindistan çok gelişmiş. Hindistan'da bir 300 insan var. 1 milyarı nerede yaşadığını biliyor mu insan? Bilmiyor. Oraya baktırmıyorlar. Bakmıyor. İnsan da bakmıyor. Geliyorlar düğünlerde milyon dolarları harcıyorlar. Hindistan işte çok zengin. Kardeşler, o zenginliğin altında sömürü yatıyor. Öyle zenginliği biz Müslümanlar kabul edemeyiz. Eli vicdanlı olanlar da kabul edemez. Ama öyledir bu işler işte. Yani biz Allah ve Resulünü sevmek zorundayız. Ona itaat etmek zorundayız. Bununla birlikte sultanımızın feyziyle, sultanımızın himmetiyle, öyle karavana temenni değil. Bu gerçek himmettir işte. Ferasetli olabiliyorsan bu himmettir. Bu senin adamlığından değil. Bu senin sultana tabi oluşundan olacak. Böyledir bu işler. Canlarım, Allah için dikkat edeceğiz. Her şeyi bilmek zorundayız. Çünkü cevapsız nedenin cevabı hep vardır. Hep vardır. Niçinin cevabı hep vardır. Yalnız kendi içimizde biz bunları kendi içimizden ne diyorlar ona? Kendi içimizden cevaplamayacağız. Biz bundan sakınacağız. Ne yapacağız? Gönül ehli olacağız.
Tasavvuf öyle olacağız. Tasavvufun sistemi bizi sömürsün. Tasavvufun sistemi bizi yönlendirsin, kullansın. Çünkü buna giremezsen başka sistemin içinde sömürülürsün kardeşim. Bugün bakmasan özgürlükler de bilmem neler de bunlar renkli göstergeler. Ama genele baktığın zaman adaletin örneğin, adaletin yani hangi adalet bu? Hem düzgün adalet yani şu yasa denen şey, hem de maddi adalet yok ki. Yok ki. Kimi koyarsan başkan, cumhurbaşkanı da yapsan yapamazsın. Kapitalizm işte böyle tehlikeli bir şey örneğin. Ama sevimli gösteriyorlar. Ne? İnsan haklarıymış da hayvan haklarıymış da bilmem ne. Bunlar dıştan gözüken şeyler. Bir bakın bakalım kapitalizmin aga paşalarına. Hangisi ne yapıyor ya? Hangi banka ne yapıyor? Mozart'tan şeyini veriyorlar. Yok bilmem ne resim sergisi. Yok o bu sergi bilmem ne sergi. İki bir iyilik dümeniyle. Bunda var ne yapıyorlar biliyor musun? Onu da ceplerinden harcamıyorlar. Masraftan gidiyorlar. Bak böyle böyle şey. Geç geç. Bunu böyle bilin. Bunu böyle yapın. Yani iyi değiller. İyi değiller. Bizim sanayiciler iyi değiller. Bak depremde maskeleri düştü. Hesapta sorsan para verdiler. Hesapta öyle. Ama inanın bana düzgün para vermediler. İnsanları kandırıyorlar. Çoğu zaten gösterdiklerini de şey yapmadılar. Bu böyledir. Çok dikkat edin. Uyanık olun. Müslüman ne yapar? Uyanık olur. Anladınız mı? Müslüman ne yapar? Uyanık olur. Biz de uyanık olacağız inşallah. Himmet alacağız. Güzel sofi olacağız. Uyanık olacağız. Çok da dikkat etmemiz lazım. Çünkü neden? Cahil kalırsak bak bizi yönlendirirler. Bak nasıl? Dünyada, hayatta mısın kardeşim? Yönlendirileceksin. Sofi misin? Gene yönlendireceksin. Müslüman mısın? Yönlendireceksin. Agalık yok. Artistlik bizde yok. Artistlik bizde yok. Çünkü insansak biz mecbur yönlendireceğiz kardeşim. İnsanız değil mi? Elhamdülillah. Ama ne? Yönlendireceğiz. Nefis peki ne yapıyor? Artistlik yapıyor. Yönlendirilmem ben. Yönlendiririz kardeşim. Bari çöker Müslümanca yönlendirelim. Tamam mı çocuklar? Allah için. Sofilikten yönlendirelim.